Herkese hayırlı günler. Armine'nin sonbahar kış 2020 hatta 2021 en son kataloğunu görmek isteyenler izlemeye devam etsin. Çeviriyoruz. Armine.com.tr. Evet. Çiçekli spor, çok da yakışmış spor olan. Bakın. Çiçeklinin kodu 84 25 33, diğerininki 84 20 82. Bu da spor kıyafetin üzerine çiçekli. Bence çok da güzel olmuş. Kodu 84 33 85. Leopar desenli benim vazgeçilmezlerim. Her zaman çok severim. 84 34 09. Bu da güzel, biraz daha yumuşatılmış leopar desenler. 84 35 09. Şu 84 35 deseni oluyor. 09'da rengi oluyor arkadaşlar. Yani buradaki 84 34 desenin adı, 09 ise rengi. Hani başka başka renklerde oluyorlar ya. Bu kataloğun ilk sayfası kapak resmindeki numarası 84 22, rengi 34'müş. Sade seviyorsanız 84 32, rengi 31. Aa, bence bu da çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. 84'e 20 ve 33. Bu da puanlı ama puanın altındaki tabanda koyudan açığa doğru ilerlemiş taban rengi. Kodu 84 30 03. Bu da güzelmiş, yakışmış. Baksanız badana gibi ama ne kadar güzel yakışmış değil mi? 84 09 36. Bu da yine yakışmış. Ben şuradaki denk gelen gül mü çiçek mi onu çok sevmedim ama dediğim gibi renkler ve zevkler tartışılmaz. Herkes bildiğini okusun. Armine Sonbahar Kış 2020-2021 koleksiyonuymuş. 2021 gelecek ya tabii, daha gelmediyse de. Bakın bu da çok güzel ya. 84 19 83.
Bu da kodu. Ha, bu şal bakın. Uzun görüyor musunuz? Şal sevenlere 56'ya 30 03. Aa, bu deminki puanlı bu renk de çok güzel olmuş. 84 30 01. Yüzüne siyah kısmı getirmiş. Bu tarafta gelebilir. Genellikle Armine iki tarafa yazıyor. İster bu tarafını yüzünüze getirin, ister şu tarafını yüzünüze getirin diye. Bu şal da güzel. Şal çok derli toplu oluyor. Hiç omuzları örtmüyor. Bir de şu kısmı çok sıkışık oluyor ya. Özellikle yazın benim hiç tahammülüm olmuyor. Yani şöyle sağından solundan rüzgar esmesi lazım. Şala benim tahammülüm yok ama birçok insan takabiliyor. Güzel olmuş. Tesettür bakımından da böylesi değil. Hatta böylesi de değil, daha da büyüğü. Tesettüre daha uygun tabii ki. Şalınki 56'ya 37 07'ymiş. Puanda da 84'e 30 01 demiştik. Buna da baktım durdum ama almadım bu sefer gittiğimde. 84'e 27 32. Çünkü benzer bir tane vardı. Çok güzel, çok ağır hanımefendi işi duruyor. Bu başörtü de 84'e 23 80. Bunun da başka rengini demin görmüştük. Sanırım aynı. 84'e 19, rengi 02. Bakar mısınız neler koymuşlar? Üçgenler, kareler, çiçekler. Değişik. Güzel olmuş. 84'e 26 30. Çizgili ama bakın. Burada bir aykırı çizgi var. Çok yakışmış bence. 84'e 21 34. 84'e 21 34. Bu da bu renk pardüsü manto alan az olacaktır. Mesela şu rengi çok alırsınız değil mi? Hiç modası da geçmez. Çok güzel bu. Bunun üzerine de bu başörtü çok yakışmış. 84 22 35. Sonra bu ağır duruyor değil mi? 84'e 24 37. Bu 84'e 21 32. 84'e 21 32. Deminkiyle aynı mı acaba? 84'e 21 32. Bakalım, daha yeni geçtik ya zaten. Evet, aynı bakın. 84'e 21 34.
84'e 21 32 demiştim ya size, sadece renk için sondaki rakamlar. Bu da güzel olmuş. Elbise galiba. Evet, elbise. Elbise de güzelmiş. 84'e 28 35. Deminki başörtünün aynısı mı acaba? Bakar mısınız? Burada bir gül var. 84'e 31. Galiba aynısı. Kodu 84'e 31. Rengi 31. Yine şal sevenlere. Allah'ım ne güzel gülmüş bu kadınlar. 56'ya 32 05. 32 dişini göstermiş. Çok da güzel olmuş. 56'ya 36 88. Gülmek yakışıyor değil mi? Şu desen de çok güzel. Mermer gibi. Ben bunu çok beğendim. Çok tatlı bence. Şu çiçeklerdeki zarafete bakın. 84'e 33 41. Bu da şal yine. Sonbaharda görmeye alışkın olduğumuz kahverengi gri tonları yine başrolü oynarmış. 56 38 01. Elektrik mavileri katmışlar. 56 38 01 bu. Armine. Ben bunu da çok beğendim. 84 14 31. Ya bu harika ya. Şuna bak. Hele bir lise talebeliyseniz falan. Lise talebesi, işte üniversitede olabilir değil mi? Çalışan kadın tipi var mı? Ona çok karar veremedim. Yani bu lise talebesiyseniz çok yakışır. Bu güzel flu 84'e 17 04. Şunun numarasını söylemedik galiba. Bunun numarası 84 01 80. Bunun numarası 84 14 31. Bu başörtünün numarası 84 17 04. Bu başörtününki 84 00 39. Mermer deseni gibi. İri iri mermer. Aa, bu da çok güzel. Tarak. Aklıma görünce ilk önce tarak geldi. Güzel. 84 15 01. Yine bu da çok güzel. 84 16 06.
Galiba azaldı bayağı. Elbiseye bakar mısınız? Sallanan bir şeyler varsa zaten çok tatlı oluyor bence. Bu sezonun popüler renkleriymiş. 84, 12, 82. Aa, bu da çok güzel. Harika. Hem de değişik değil mi? Öbürlerine benzemiyor diğer başörtülerimize. 84, 18, 80. Bu da güzel. Çok sevimli. 84, 02, 30. Sarı manto da yakışmış. Beyaz zaten her zaman yakışır ama kışın giymek lazım. İçi görünmesin diye kat kat giymek gerekiyor. 84, 02, 30 dedik. Bu da yine deminkileri andırıyor. 84, 01, 31. Herhalde bu diğerinin başka rengi. Bakalım mı bir? Hemen bir bakalım. Hani hoşumuza gitmişti ya. Ha yok, değilmiş. Bunun ben başka rengi sandım ama değilmiş. Bu çünkü 84 01. Bu ise ha yok, başka rengiymiş ya, bilmişim. Bu da 84 01. Sadece başka rengi, görüyor musunuz? Ne kadar farklı. 31 bu da. Yani eşarbın deseni 84 01. Bu 84 10, rengi de 37. Bakın burada yazıyor. Güzel, beğendim. Aa, yaprağa bak. Tam buraya yaprak gelmesi güzel olmuş mu bilemedim. Ama güzele ne yakışmaz, yakışmaz ki. Babam öyle der. Güzele çuval da yakışır. Hanımlar güzel. Aa, bu da güzel. Değişik. 84 07 33. Bu da deminki yuvarlak yuvarlak vardı ya. Başka rengi 84 02 05. Bu da flu demiştik. Onun başka rengi galiba. 84 17 36. 84 17 36. 84 08 89. 84 00 34. Bu da değişik. Düz yerleri de var. Karışık yerleri de var. Bu da enteresan. Parlak turuncuları toprak tonları ile kombinelemişler. Öyle yazıyor burada şu tarafta. 84 03 35. Bu arada 59. sayfada bu.
Bu da çok güzel bence. Geometrik desenli 8405. Rengi 84. Şunu da çok beğenmiştim ya, başka rengi galiba. 84 14 02. Bu da çok güzel. Bu da başka rengi olmalı. 84 18 09. Burada yazıyor. 84 18 09 rengi de. 84 05 82. Bakın 84 05 84. Bunun rengi 84. Bunun rengi 82. Yani renkten bayağı fark ediyor eşarbın görüntüsü. Aa, bu çok güzel. Şurada bir zincir var. Ben pek zincir sevmem ama şu kısımlar çok yakışmış. Buradaki yeşil de çok yakışmış bence. 84 11 03. 84 09 85. 84 13 86. Deminki beğendiğimin başka rengi. Sanırım başka renk bu. Evet. Bakalım. Yeşil bunda mıydı? Bu 84 11 32. Demiştik ya çok yakışmış bu yeşil diye. Evet. 84 11 03 bu. 84 11 32 ise yeşil yerine kırmızı olan. Bu da çok güzel. Numarası 84 29 04. Numarası 84 06 32. Kocaman kocaman çiçekler görünüyor ama çok yakışmış. Aa, bu da yine kocaman kocaman çiçekler. Başka rengi sadece 84 06 83. Bakın 84 06 32. Renkteki farka. Bu başörtüsü de geçti deminden. 84 07 81. Bundan çok görüyorum çarşıda. Yakışmış. 84 03 81. Şuraya bakın, hep büzgü. Yani bol. Ne güzel olmuş. Bu da çok güzel. 84 16 31. Ve geldik kataloğun toplu gösterimine. Ben bunların resmini size çeker eklerim biraz sonra. Şöyle bir kendiniz bakıyormuşsunuz gibi de çevireyim. Evet. Şuna bakar mısınız? Ne güzeller. Bunu beğenmiştik ya.
Şuna bakın ne güzel. Bu da mermer desenli dediğimiz şal. Ve bitti. Bu da katalog renk. Kataloğun kapağı, arka kapak ama olsun. Neticede Armine'nin kataloğunun kapağındaki başörtünün birisi de bu. Alın, güle güle kullanın, iyi günlerde inşallah.
Ve 220'yi gördük.